Arkadaşlar bugün ben bunu çiziyorum. Yani anlamsız mı oldu yoksa ben mi beğenemedim? Yani çok kötü olmuş. <gasps> Ya yara bandının içinden yapmayacaktık. Arkadaşlar. Aklımdan böyle bir resim geçti, tamam mı? Ben de yapayım dedim. Yani çok iğrenç oldu açıkçası. Bana göre ama sizin yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar siz yorum atmayınca ben de diyorum ki benim takipçilerim acaba benden nefret mi ediyor diye. Hadi bu videoyu duraklatıp hemen kendi fikrine göre yorumunu yap ve sadece abone olman gerekecek. Başka bir şey yapmıyorsun ki zaten. Tek amacın abone olup like atmak. Aşkolarım nasıl olmuş? Ben kendi fikrime göre azıcık beğendim. Ama azıcık. Arkadaşlar anlamlı bir söz yazmıştım buraya. Siz okuyun. Şey yazmıştım. Bir dakika. Yara bandıyla kalp çizmemin nedeni. Yaralar bir an önce kapanmasa da temiz kalp yarayı kapatır. Anlamsız mı olmuş? Bir gülüş. Arkadaşlar benim eski şarkılarımda şunu söyleyeyim size. Bakın beğeneceksiniz. Bir gülüşün bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama engelli zaman. Kalbim buz gibi benden uzak. Anlattım derdimi bitiremedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Son çare bu aşkımıza. Ben bunu eskiden aşkımız uzak diye biliyordum. Aşkımızaymış. Her yer karanlık ama korkma sarıl bana. Sevgilim yazdım son satır bu sana. Sarıl artık bitsin bu hasret. Ya Google'dan böyle bir şeye özendim yaptım. Kötü mü olmuş? Şimdi beraber söz yazalım. Ben kendi yazı yazıyorum.
Arkadaşlar elim neden titrediğini sormayın. Bir anda işte oldu. Ne ya? Şimdi size o meşhur olan imzamı atıyorum. Bay bay.